Arkadaşlar herkese merhaba. Hamdi Usta'dan aldığım bir takım koca kafa Bosch marka kornalarım elime ulaştı. Montajını yaptık. Şöyle ufak bir ses stabilini dinleteyim size. Gerçekten çok aşırı güzel bir sesi var. Alacak arkadaşlara şiddetle tavsiye ediyorum. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler.
Yürüdüm yaylalara, olsan yol arkadaşı, olsan yol arkadaşı, olsan yol arkadaşı. Derane yaylalarım, dere dumanlı başı.
Ustaya sevgi ve saygılar.
Başla.
Haftaya bu hafta. Tamam, sen bastıkça araba parçalanıyor bak, cıvataları düştü.
Hoparlör.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Tamam.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Hamdi ustamızın ellerine sağlık. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar. Çak bir daha abi. Bak bakayım Marco.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Çak bir daha abi. Bak bakayım Marco.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Hamdi Usta'dan korna siparişi vermiştik. Kornalarımız elimize geldi. Gayet de başarılı. Allah razı olsun Hamdi Usta'dan. Şiddetle tavsiye ediyorum. Kısa bir video atacağım size, korna videosu. Bir sesini dinleyin, ona göre kendiniz karar verin. Hamdi Usta'mın ellerine sağlık. Şiddetle tavsiye ediyorum.